Allah'tan başka her şeyin sevgisinden peki arıtmak için en kestirme yol ve tarikatul aliyetun nakşibendiyetu. Tarikat-ı Aliye-i Nakşibendiye'dir. Yalnız ne bu şimdi demin de birine de temas ettiğimiz gibi diyelim ki Şah Nakşibend'in zamanında teessüs eden, İmam Rabbani'nin zamanındaki teessüs eden Nakşibendiye tarikatını incelediğimiz zaman bir de bu zamana baktığımız zaman arada çok sıra dağlar var. Yani eğer muhabbetimiz para yapıyorsa, sevgimiz para yapıyorsa tamam. Bu yoldan ümit var oluruz. Ama bu yolun gereklerini yerine getiremiyoruz. Getiremezsek de eğer muhabbetimiz var ise hadi umut var olabiliriz. Ama eğer o muhabbet de bize yeterli gelmiyorsa o zaman Allah hepimize yardım etsin. Hamit Algar vardı, Amerikalı. Bu adam İran devrimi sırasında biraz İrancılık yaptı. İran'dan yana sözler söyledi. İşte yok işte doğalgaz işte şeysi musluğu açık kaldı falan filan dalgasına Amerika CIA bu adamın bütün evini, malını, mülkünü yaktı. Kütüphanesi de yandı gitti. Dünyada Nakşibendilik üzerine en geniş çalışmayı bu adam yapmıştı. Sonra efendim burada Taksim'e çıkarken sol tarafta Fransa bilmem ne kültür araştırma başkanlığı ne var orada. Onlar Anadolu'da Nakşilik üzerine 750 ciltlik bir kitap 750 sayfalık bir kitap hazırladılar. Fransızca. Ben efendim gördüm. Burada bir yayın evi vardı. Kulenin orada. Almanca çıkan bir kitap var. Aşağı yukarı 400 sayfa civarında 25 Mart o zaman. Nakşilik nedir? Esasları nedir? Temel ilkeleri nedir? Yani elin gavurunun nakşilik üzerine yaptığı çalışmalar çok ciddi. Üstelik de bu çalışmaları yapanlar 8-9 lisan konuşan insanlar. Bütün Farsça kaynakları taramışlar. Nakşiliğin peki yani yayılmış olduğu bütün bölgeler adım adım gezilmiştir. Neticede nakşilik ve temel ilkeleri nedir? Bunun üzerine çalışmalar yapmışlardır. Çünkü tasavvuf ve tarikat yani bileği bükülmeyen bir sistem. Bunun da bükülmesi gerekiyor ki Avrupa rahat etsin. Çünkü tasavvuf ve tarikatın tarihte büyük rol oynadığını onlar da biliyorlar. Osmanlı Devleti'ni tasavvuf ve tarikatlar kurmuştur. Profesör Hasan Küçük'ün doktora tezi bu istikamette. Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda tarikatların rolü diye. Onun için bu gücün kırılması lazım. Bu gücün peki sıfırlanması lazım. Dediği gibi Fener Patriki Grigorias'ın dediği gibi bu sahada bu adamların çok çalışmaları var. Çok çalışmaları var, çok çalışmaları var.
Eğer biz davaya sahip olamaz, ondan sonra eğer bunu yüzüstü bırakırsak mutlaka burada verecekler. Allah göstermesin. Bugün Avrupa Birliği de Türkiye'de mesela tarikat olgusu nedir? Tarikat faaliyetleri nedir? Bu halde Türkiye'yi biz efendim Avrupa Birliği'ne alsak bu tarikat faaliyetleri Avrupa toplumu için zararlı olur mu, olmaz mı? Avrupa'da bir değişim olur mu, olmaz mı üzerine bir sürü araştırma, çalışma ve binlerce belki makale yayınladılar. Ona göre. Ama biz meseleyi burada bir vaaz gibi pazardır takılalım Bayram Hoca'nın sohbetine, dinleyelim, demlenelim ve gidelim. Mesele öyle değil. Öyle değil, öyle değil. Bunlara böyle işte böyle yani alırsan alırsın, almazsan almazsın gibi pazarda satılan portakal gibi, mandalina gibi takdim edelim millete bunlar. Ama bu bir hayat suyudur. İstanbul'da su veren Terkos'tan gelen şebekedir bu. Eğer bu şebeke tahrip edilirse, eğer bu borular gümlerse İstanbul susuz kalır. Hadise bundan ibarettir. Ama olmadı bir türlü hala bu ciddiyette biz tasavvuf ve tarikatı kale almadık biz. Ve almıyoruz da. Böyle bir derdimiz yok. Bizim derdimiz başka şeyler maalesef. Onun için beklenen bereket istediğimiz gibi hasıl olmuyor.